Bir canımıza atılan iftira ve karalamalara kayıtsız kalamayacağımızı herkesin bilmesini isteriz. Filiz Yıldız, kendisi Yalova Adliyesi'nde çalışan memur. Tunceli ve Alevi kimliğinden dolayı nasıl memur olmuş gibi çirkin söylemlere maruz kalmıştır. Bizler her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı gibi Cumhuriyetin ve laikliğin yılmaz savunucularıyız. Temel hak ve hürriyet içerisinde siyasal, inançsal ve kültürel düşünce özgürlüğünü savunmaktayız. Bizler Kerbela'dan bu yana Maraş'ta, Çorum'da, Sivas'ta vurulduk, yakıldık, katledildik. Acımız hala ilk günkü gibi çok taze. İki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa ve Hazreti Ali'nin Ehl-i Beyt'in sevdalılarıyız. Bizi kimse bu ülkenin düşmanı olarak gösteremez. Bizler 72 millete bir nazarda bakarız. Kimse bizim vatanseverliğimizi sorgulayamaz. Genç bir kardeşimizi etnik kimliğinden dolayı toplum önünde rencide edemez. Her yurttaşta olması gerektiği gibi Aleviler de iyi birer yurtseverdirler. Biz vakıf olarak bu olayın takipçisi olacağız. Filiz Yıldız ve onun gibi bu tür suçlamalara maruz kalan herkesin etnik köken fark etmeksizin yanında olacağımızı beyan etmekteyiz. Tüm kamuoyuna duyurulur. Bu konuyla alakalı da Alevi Dernekleri Federasyonu Başkanımız, aynı zamanda Garip'te de Cemevi'nin Başkanı Sayın Celal Turat Dedem de burada aramızda. Buyurun dedem.
Eyvallah sevgili başkanım, değerli canlar, sevgili basın, gerçekten 2020 yılında bu tür söylemlerle insanları ötekileştirmek bir suç sayılması gerektiğine inanıyoruz. Bu bir ayrımcı bir tutum. 2020 yılında insanların inançlarından, kimliklerinden, renklerinden dolayı ötekileştirildiği bir Türkiye biz görmek istemiyoruz. Bu coğrafyada Hacı Bektaşlar, Mevlana'lar, Yunuslar, Pir Sultanlar sevgi dizelerini hep bize öğrettiler. Ama gelin görün ki şu anki siyasi konjonktür ve topluluğu yaşadığımız bu halkları öyle bir konuma getirdi ki kindar ve dindar bir nesil yetiştiren diyen insanların ne konuma geldiğinin bir boyutu bu. Bu tabii bir Alevi meselesi de olarak da ele almamak lazım. Bir vatandaş olarak Sünnilerin, Kürtlerin, Türklerin, bu ülkede yaşayan Alevilerin ırkı, rengi, kökeni ne olursa olsun herkesin bu tür meseleleri ayıklaması lazım. Biz bu coğrafyada sevgiye, barışa, kardeşe hasretiz. Bizim Alevi itikadın, inancın, gelenek göreneklerin içerisinde asıl olan budur. 72 millete aynı göze görüyoruz. Irkı, rengi, kökeni ne olursa olsun.
Hacı Bektaş Veli Efendimizin dediği gibi ırkı, rengi, kökeni, dili ne olursa olsun iyiler iyidir. Biz bu gözle görmek istiyoruz insanları ama aynı çerçevede bize, bizim canlarımıza, toplumumuza, halkımıza karşı zaten devlet kadrolarını yeterince biz görev alamıyoruz. Kimliğimizden, rengimizden dolayı bu tür ayrımcı söylemleri bugün ülkemizde duymak gerçekten bizi çok yüreğimizi burkuyor. Sevgili bacımızın, canımızın her dönem Alevi örgütleri olarak Alevi Bektaş Federasyonu, Alevi Dernekler Federasyonu, Vakıflar Federasyonu, Alevi Vakıflar Federasyonu, Pir Sultan Abdal Kültür Dernekleri, Alevi Kültür Dernekleri, Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı, Anadolu Hacı Bektaş Kültür Vakfı, Avrupa Alevi Bektaş Konfederasyonu, Avrupa Alevi Birlikler Federasyonu'na beraber biz bu işin takipçi olacağız sevgili başkanımız dediği gibi. Bu ülkeye artık herkesin el ele vermesi gereken bir süreci yaşıyoruz. Bu kindarlık, bu dindarlık üzerine bu ayrımcı söylemlerden arınmamız gerektiğine inanıyorum. Biz sevgili başkanın bu güzel tutumundan dolayı, canımıza sahip çıkmasından dolayı sevgili başkanımıza, değerli yöneticilerimize, bütün kurumların adına teşekkür ediyoruz. Bu süreci biz çok yakından takip edeceğiz. Ama Türkiye'nin geldiği konjonktör anlamında biz çok kaygılıyız. Mahalle baskıları derler. Mahalle baskısının ta kendisi şu an Yalova'da yaşanıyor. Siyasilerin, efendim İçişleri Bakanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konularla ilgili gereken yapmasını biz arzuluyoruz. Bütün örgütlerimiz bu meseleye sahip çıkacağız. Eyvallah.
Bu tabi malum münferit hadise de var. Dünkü kadın cinayetleriyle alakalı. Şu anda da mağdur olan bir bacımız var. İnançsal, kimliksel, mezhepsel yapılacak bütün çirkin davranışların karşısında olacağız. Hacı Bektaş Anadolu Kültür Vakfı olarak Alevi Kültür Dernekleri Federasyonu Başkanımız da burada. Bizim amacımız birilerini ötekileştirmek veya deşifre etmek değil. Bu şikayette bulunan arkadaşımız yaklaşık 58 tane insanı demiş ki CİMER'e, adli makamlara, işte bunun giydiği tişört siyah, işte bu bilmem örgütten olabilir, Sivas katliamını anıyor falan. Şimdi insanlar acılarını tabii ki paylaşacak. Şimdi Sayın Genel Başkanım da demişti ki bu konuyla alakalı. Geçtiğimiz haftada Maraş yaşanmıştı. Halen acıları içerimizde taze. 12 yaşında bir evladı düşünsenize kazanda kaynatıyorlar Alevi olduğu için. Bakın arkadaşlar, siyasi iktidarlar, siyasetin tarihi bellidir. Alevilik inançsal anlamda 1400-1500 yıldır var. Yani Hazreti Hüseyin'den bu tarafa yani Alevi toplumunu dışlamak, Aleviler Cumhuriyet'in asli unsurlarıdır. Atatürk bile Kurtuluş Savaşı'nda dergaha uğramıştır. Dergahtaki post işi Dergahtaki bütün altınları ve paraları Kurtuluş Savaşı'nda Cumhuriyet kurulurken hepimiz bunun manavı, Çerkezi, Boşnağı, Arabı, Alevisi, Sünnisi olmaz. İnsan insandır. Şimdi bizi katleden insan da biz neyiz? Bu da bizim Ercan Geçmez Genel Başkanımızın sözü. Tüm canlara burada olduğu için, emek sarf ettiği için, özellikle basın emekçilerine, STK temsilcilerine ve tüm canlara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.